Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size nohut mibzerimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu videoyu iki parça yapmak düşünüyorum. Bugün burada mibzer hakkında biraz bilgi vereceğim. Yarın da ekerken çekeceğim. Şunda da ilaç makinemiz takılı arkadaşlar. Şimdi ilk önce nohut yerini hazırladık. İşte pullukla sürümünü yaptık. Daha sonra kazaya çektik. Kazaya çektikten sonra bu makine kazayağı üstüne takılan makinelerden. Şurada şöyle sehpa gibi yerler var. Buralardan kenarlardan tutturuyoruz. Şu tekeri aşağı indirerek bu makineyle ekim yapabiliyoruz. Aslında bir nohut mibzeri daha var. Asıl orijinal nohut mibzeri. Onda gübre atma gözü de var. Bu makinenin farkı gübre atma gözünün olmaması. Bu makine şöyle arkadaşlar. Dişli yapısı bu şekilde. Diğer orijinal nohut mibzerlerinde şurada iki bölme var. Daha eski alan nohutlarımız da burada. İki göz var. İki gözün bir tanesine nohut, bir tanesine gübre koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz yalnız gübreyle ekmediğimiz için bu makineyi kullanıyoruz. Hem de şu tohum haznesi biraz daha fazla alıyor bu makinenin. Tekerini tarlada ekeceğimiz zaman, yere indirdiğimiz zaman teker dönmesi suretiyle ekim işlemi gerçekleşmiş oluyor. Şu çekiyi biz sonradan yaptık. Tohumumuzu yüklediğimiz dört tekerli romo takabilmek için tohumu buna yüklüyoruz. Buradan MF'ye bağlantısını yaptıktan sonra, MF ile ekim işlemi bittikten sonra John Deere'de ilaçlamasını yapıyoruz. İlaçlamasını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Onun hakkında da size biraz bilgi vereyim. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Nohutu ektik, bitirdik. Daha sonra ilaç makinemizi doldurduk suyla. Biz Merlin Flex bu ilacı kullanıyoruz arkadaşlar. Bazıları Otobur'da kullanıyor. İşte değişik markaların üretmiş olduğu ot ilaçları var. Artık hangisini tercih ederseniz. Ekim işlemi bittikten sonra hemen atarsanız kolay kolay ot çıkmıyor nohutta. Eğer yağış fazla olmazsa sizin ektiğiniz dönemden sonra. Şimdi ektiğiniz dönemde nohutta biraz önemli arkadaşlar. Neden önemli derseniz nohut Mart ayının başında başlıyor ekim süresi. Nisan'ın 10-15'ine kadar ekebilirsiniz nohudu. Bu biraz size kalmış ve ayarlayabildiğiniz ekim aralığına denk gelir. Nasıl denk gelirse artık. Şimdi bazıları erken ekiyor. Bazen bizim burada Şubat'ın sonunda ekmeye başlayanlar var. Bugün Mart'ın 1'i, biz makinelerimizi hazırladık. Yarın başlayacağız. Yarın ekerken de oradan video çekmeyi düşünüyorum.
Nohut tohum olarak bu sene ılıca ekeceğiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar nohut ekimi yapmaya niyetleniyor. Nasıl olduğunu bilmiyor. Eğer kafalarına takılan bir şey olursa sorarlarsa elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırız. İlaç makinemiz 800 litre. Ben bu ilaçtan bir kutu katıyorum içine. Nohut mibzer hakkında da genel bir bilgilendirme yaptık arkadaşlar. Böyle bir il ekip John Deere ile de ben ilacını atacağım. Babam MF ile eker büyük ihtimalle. Eğer yorgun olursa belki sabah MF ile gider ekerim. Daha sonra bitirdikten sonra gelince John Deere ile gider ilaçlarını atarım. Bilmiyorum, bakalım babam yarın kendine iyi hissederse beraber gitmeyi düşünüyoruz. Böyle arkadaşlar. Yarın tarlada görüşürüz. Arkadaşlar <coughs> tarlamıza geldik. Ekim işlemine başladık. Babam ekiyor. Tarla biraz taşlı olduğu için fazla hızlı gitmiyor babam. Normalde aslında bunu çok daha rahat fazla hızlı çekebilir. Şimdi arkadaşlar şeyden bahsedeyim burayı hazırlarken. Burası arpa yeriydi. Arpa yerini 11. ayda falan kar yağdıktan sonra 11. ayın orta son 2. ay gibi o arada fırsat bulduğumuz zamanda pulukla sürümünü yaptık. Kanalda videosu var zaten. Pulukla sürümünü yaptıktan sonra normalde aslında hiç kazaya çekmeden, yani tırmık çekmeden direkt bu mibzerle ekebilirdik. Çünkü bu da kazayağlı olduğu için. Ama biz tarlanın daha iyi hazırlanması için buraya kazaya çektik bir de. Kazaya çektikten sonra da bu nohut mibzeriyle ya da diğer mibzerle de ekim yapabiliriz. Ekimi yapıp daha sonra ilaç makinemizle ilacını atıyoruz. John Deere ilaç makinesini de getirdim. Ekim bittikten sonra ben de ilaçlarını atacağım. Şimdi arkadaşlar bu mibzerle diğer mibzerin farkı, diğer mibzerde mutlaka pullukla sürülen tarlaya kazaya çekmeniz gerekiyor ama bunda kazaya çekmeden direkt ekebilirsiniz. Diğer mibzerin ayakları bunun gibi değil, o yüzden onu kullanan arkadaşların çekip ekmesini tavsiye ederim. Az önce arkadaşlar iki tane de arkadaşımız, bizim köyden komşumuz, normal ekim mibzeriyle de ekmeye gidiyorlardı. Zaten şu anda bölgemizde bayağı bir nohut eken var.
Hemen şu az ileride bir tane New Holland ekiyor. Az önce bir tane LS ile bir Kubota gitti. Onlar da bizim köyden de. Toprak tavlı güzel. Şimdi arkadaşlar tohumu yerine kadar iyi hazırlarsanız tohum o kadar düzenli çıkıyor. Eğer gazaya çekmeden burayı biz ekseydik bazı yerlerde toprak biraz yığılıyordu. Yığıldığı zaman o arada tohum bir bölgede böyle çok sık oluyor. Diğer az ilerisinde birden dökülüyor, seyrek bir şekilde gidiyor. O yüzden gazaya çekip tohum yatağını biraz daha güzel hazırlarsanız ektiğiniz üründe daha düzgün çıkıyor. O yüzden biz gazaya çekmeyi tercih ettik bu sene. Hani çekmeden ektiğimiz yıllarda oldu ama bu senedik böyle yapalım. Ekim işlemini bu şekilde gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şu aşağı kısma geçeyim. Mibzerin sarı plastiğinin bir tanesi kırılmış gibi gördüm. Onu bir değiştireyim arkadaşlar. Ya da çıkartayım, ona bir çözüm üretelim. Daha sonra devam edeceğiz. O arada da MF dönsün buraya gelsin. Ben de şuraya geleyim. Toprağın yığılmasını istemiyorum. Şurada dönerken hemen o işlemi gerçekleştirelim. Bu tarla biraz taşlı arkadaşlar. Taşını toplattık ama yine de var. Taş toplama makinesiyle toplandı ama aslında çıkıyor yine de sürüm yaptıkça.
Şimdi gelince kapatacağım arkadaşlar. Mibzerin sarı plastiklerinden bir tanesinin kırıldığını gördüm. Onu bir ayarlayalım, sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar bu taşı da çıkarttım. Videomuza devam edelim. Mibzerin şu tohum bağlı hortumun şurasındaki sarı plastik var. Mibzerde takılı olan kısım oradan kopmuş. Aslında biz kontrol etmiştik ama çürüyen var mı diye bunu ya fark etmedik ya da daha sonra kırıldı. Arkadaşlar bu arada az önce buradan geçen Landini ile Kubota şurada şeye başladılar. Şurada nohut ekmeye başladılar. Onun ikisinde de ekim mibzer takılı. Az ileri doğru gidince oradan görünürse size çekeceğim arkadaşlar. Şimdi onlar da tohumu doldurup ekmeye başladılar. Biz de hortumu söktük. Tohum içine dolup şu içindeki kısımda birikmesin diye. Ekime devam ediyoruz. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım, sesim biraz karışık olabilir. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bugün size dışarıdan çekim yapmak için geldim. Babam da bu arada taşa vurdu. Görmedi. Arkadaşlar motorun çok çekmesinin şöyle bir şeyi var. Babam <laughs> sürekli basıp gidiyor. <laughs> Böyle kenarda falan taş olduğu zaman bazen fark etmeyebiliyor. Tabii canı sağ olsun. Motor çektiği için hiç normal sürüm yaparken de öyle basıp gidiyor. Bazen <laughs> ufak tefek aksaklıklar yaşayabiliyoruz. Yani motorda biraz bayılma kesilme olsa onu fark etmez, <laughs> orada yavaş gider. O da motoru iyi çektiği için tabii MF'nin verdiği rahatlık da var. Tabii bu arada arkadaşlar babam da yılların çiftçisi, normalde çok tecrübeli ve güzel kullanır. Bundan önceki bizim küçük 75 ile yani 2-3 romorkla inip çıkmadığı yer yoktu. Tabii zamanla artık yaş da ilerliyor, refleksler biraz azalıyor olabilir. Bu hepimizin başına gelecek.
Ben şu taşı da şöyle kenara atayım. Bunu da kaldırayım. Şu taşı bir atayım arkadaşlar. Yine devam edeceğiz. Arkadaşlar, bu videoda motorun yaklaştığı kısımları çekeceğim. Diğer uzağa gittiği kısımlarda kapatacağım. Böyle boş yerler seyretmenizi de izlemiyorum. Şey istemiyorum. Kusura bakmayın. Taşlara dikkat et. Bakın arkadaşlar, MF'nin tam ön kısmında Kubota orada ekiyor. Ama tabii her zaman kral kraldır arkadaşlar. Arkadaşlar maşallah diyelim. Allah isteyen herkese daha iyilerini nasip etsin. MF'yi seviyorum arkadaşlar ben ya. Güzel makine. John Deere'yi de seviyorum ama nedense alışamadım bir türlü. Yani deseniz ki John Deere mi, ikinci el MF mi? Yani bizim MF kadar temiz bir makine olsa hiç düşünmeden John Deere'yi verir. Bizim MF gibi ikinci el. Yani biz bunu sıfır aldık da bizimkinin ayarında temiz bir MF olsa hiç düşünmeden alırım yani. Size şuradan Kubota'yla Solis'te göstereceğim arkadaşlar. MF gelene kadar. Yani bazı arkadaşlar ekim mibzeriyle ekiliyor mu diyorlar. Şimdi şöyle yaklaştıralım biraz. Arkadaşlar oradaki makine Solis. Hemen arkasında Kubota da var. Şu anda ekim mibzeriyle ekim yapıyor. Bunu şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Ufak taneli tohumlar, yani bizim ektiğimiz ilice cinsi nohut gibi tohumları ekim mibzeriyle rahat ekebilirsiniz. Bence yani ben denemedim ama ekecek olsam bizim şu mibzer olmasa ilice cinsi nohudu ekebilirim. Ama biraz daha iri olan işte arda olsun, askan olsun, tohum iri ise ekim mibzeri kırım yapabilir. Yani nohut tanelerini kırabilir arkadaşlar. Buradaki ince detay o. Şimdi arkadaşlar diyor ki ya ektim. Öbürü diyor ki ya işte ektim kırıldı. İşte kırılmasıyla kırılmaması arasındaki olay buradan kaynaklanıyor. Tohumun tanelinin iriliği. Ufak taneli tohum neredeyse arpadan hani biraz iri. Onda rahat bir şekilde mibzer kırmadan ekebiliyor. Ama iri taneli nohutlarda kıracağını, çatlayacağını düşünüyorum ben.
Biz bir ara aslında diğer nohut mibzerinden almayı düşündük. Sonra arkadaşlarla görüştüm. Onlar da çok tavsiye etmediler. Bu gazaya üstüne olan daha kullanışlı olduğunu söylediler. Sonra ben de vazgeçtim. Dedik makinemizi kullanalım. Zaten üstündeki mibzeri bu iki ya da üçüncü ekimi. Daha önce şu küçük hazneli bir bizim bir makine vardı. O fazla bir yere ekmiyordu. Biz de onu verdik. Altındaki gazaya aynı önceki makine. Bununla değiştirdik. Normalde aslında babam daha hızlı gider de bugün sağ olsun yavaş gidiyor biraz. Tarla biraz taşlı olduğu için herhalde kırılmasın bacaklar diye. Bazı arkadaşlar da köyden komşular da gübre atmaya gidiyorlar. Boy gübresi. Bölgemizde boy gübresi de atılıyor şu anda. Ekinler bu şekilde arkadaşlar. Rüzgardan sesim net geliyor mu bilemiyorum. Biraz rüzgar esiyor. Makine yaklaşsın, devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz taş topladım. Arada boş durmak istemiyorum. Böyle çıkan taşları görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Taşları da temizleyeyim diye. Şimdi arkadaşlar genel olarak işte yerini hazırlamadan bahsettik. Ekim işlemi bu şekilde yapıyoruz. Şu da var tabii arkadaşlar, örnek veriyorum, bir 20 dönüm 30 dönüm yer ekeceksiniz. Sırf nohut ekmek için de gidip nohut mibzerine para vermeyin. İlk önce bir iki torba falan ekim mibzerinin içine koyun, bir deneyin. Zaten aldığınız tohumun iriliğini de biliyorsunuzdur. Baktınız tohum çok iri değil. Ekim mibzeriyle ekin, devam edin. Ekim mibzerinde şunu tavsiye edebilirim. Gözlerden birer tane boşluk bırakarak kartonla kapatarak ekim yapabilirsiniz. Yoksa çok sık olabilir. Bu gazayağın mesafesi de normalde aslında biraz geniş. Nohut mibzeri bu konuda iyi. Sıklığı, yani sıra arası mesafe. Nohut mibzerinde benim hoşuma gidiyor. Aslında bu makinelerde öyle olsa daha güzel olurdu arkadaşlar.
Ekim işlemini gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar biraz da ilaç atmaktan bahsedeyim. Şu taşı da alayım biraz da. İlaç atarken de arkadaşlar Merlin çok etkili bir ilaç. O yüzden üst üste bindirmemeye dikkat edin. Ben ilaç atarken video çekmeyeceğim. Normalde arkada ilaç atarken çok sıkıntı oluyor ama Merlin atarken kanatları üst üste bindirirseniz o bindirdiğiniz bölgedeki nohutlar hemen sapsarı oluyor. Neredeyse kurumuyor, mahsul vermiyor bölgedeki nohutlar. O yüzden Merlin atarken çok dikkat edin arkadaşlar. Şöyle rüzgarın yönünü de düşünerekten hafif biraz boşluk bırakın. Mesela şimdi bizim burada bu tarafa doğru hafif bir rüzgar esiyor. Ben giderken sıraları biraz hafif şu taraftan başlarsam arası açaraktan gideceğim ki rüzgar bu tarafa doğru da biraz ilacı savuracak büyük ihtimalle. Sol tarafta kalan nohutlar fazla ilaç altında kalıp sararmasın. Bunlar tabii arkadaşlar çiftçilik hem beden gücü hem de biraz zeka da istiyor. Tabii bütün meslekler öyle ama siz de yaptığınız işe göre kendinize böyle çözümler üretin. Ben nohut hakkında videoları izliyorum. Bazı arkadaşlar işte sorular soruyor. Tabii normal, o bölgede ekim yapmadıkları için ben de onlara destek olmak adına böyle bir bugün video çekeyim dedim. Şimdi bizim de ekim yapmadığımız şeyler var. Bilmiyoruz, araştırıyoruz. Ya da denemek istiyoruz, korkuyoruz arkadaşlar, işte yapabilir miyiz, yapamaz mıyız, işte olur mu olmaz mı? Örnek veriyorum, bizim köyümüzde patates ekiliyor. İşte biz eksek yapabilir miyiz, nasıl yaparız? Hiç ekmedik sonuçta, bizim köyümüzde hiç kimse ekmedi, bilmiyor daha. Bunun gibi biz de hani patates biraz daha buna göre zor ama nohut kolay bir işlem. Ekmek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Ama tabii riski de var. Ektiğiniz zaman erken ektiniz, yağ çok yağda. Eğer hastalığa dayanıklı bir cins nohut ekmediyseniz nohut hastalığa yakalanıyor. Geç ekiyorsunuz. Mesela ben geçen sene geç ekmeyi denedim. Tohumumuz ılıcaydı. Hastalığa yakalanmıyordu. Ben fazla ot çıkmasın diye geç ektim. Ot çıkmadı aslında. Nohut biraz yalnız seyrek oldu. Bir tarla mesela sıklığı güzeldi. Oranın verimi güzeldi. Diğer yerler biraz daha seyrek gibiydi.
Yani şartların hepsini bir araya denk getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen ektik, kar ettik diye bir şey yok. Orada da bir taş var, onu da alacağım arkadaşlar. Kaçtı zannetmeyin. Şimdi ektiniz. Erken ektiniz. Yağış çok oldu. Mantarlar için iyi oluyor ama nohut fazla yağışı sevmiyor. Özellikle biraz boylandığı dönemlerde nohut yağış fazla alırsa nemden, rutubetten hemen hastalığa yakalanıyor. Ilıca cinsi hastalığa biraz daha dayanıklı ama diğer nohutlar hastalığa biraz daha çabuk yakalanıyor. Bu sefer hastalık için ilaç atmak zorunda kalıyorsunuz. İlaçların fiyatları çok yüksek. İşte yapıştırıcısını al, onu al, bunu al. Yani zaten tohumu pahalı. İşte işçilik yapıyorsunuz bir sürü. Sonra bir de hastalık için bir daha ilaç attınız. Ne kazanacaksınız? Yani kazanmadıktan sonra bu işi yapmanın da hiçbir anlamı yok. Tarlanızı sürün her yerden, ondan daha iyi yani. O yüzden yani riskli olduğunu da bilin arkadaşlar. Yani birden çok işte borca girip fazla dönemde yere ekmeyin. Zarar ederseniz bu durum zor olur tabii ki. Günümüz şartlarında işte mazot, ekipman ve diğer maliyet fiyatları çok yüksek arkadaşlar. Bunları düşünerekten çok akıllıca hareket etmemiz gerekiyor. Ha, tavsiye ederim yani gözünüzde korkmasın. İlk önce küçük yer ekin. Biraz bakın orada hem nasıl ekildiğini öğrenmiş olursunuz. Tohum sıklığını, makinenizin kaç kilo attığını öğrenmiş olursunuz. Tohumlarınızı doldururken en azından kilosunu bilin ne kadar tohum attığınızı. Çünkü bilmeden atarsanız çok seyrek ya da sık olabilir. Şimdi bazıları yazıyor işte falanca marka mibzerde ayarı kaça getirmeliyim, 18 kilo atayım. Ya öyle bir şey yok. Bazı makinenin şuradaki dişleri hızlı dönüyor, daha sık atıyor. Bazı makine seyrek atıyor. O yüzden siz bunu kendi makinenizi kullanarak tecrübe etmeniz gerekiyor. Yani ben hiç kimsenin kullandığı makinenin altına yorum yazmadım bu konuda. Tamam kullanıyoruz ama bizim şu makine bile, bu makinenin bizimki ilk çıkan, yani ilk yaptığı büyük hazneli makinelerden. Daha sonrakiler daha dişlisi yavaş dönüyor. O yüzden biz deneyerekten bunun kaç kilo attığını tespit ettik. Şu anda bizim ayarlamamıza göre 18 kilo ektiğini düşünüyoruz. 18-20 kilo arası. Siz de ekecekseniz buna denk getirerek ekmenizi tavsiye ederim. Çok da seyrek olmasın. Arkadaşlar böyle bir şekilde size bir video çekmek istedim. Aklınıza takılan bir şey olursa mesaj atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Şimdi ekim işlemi bittikten sonra Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Elimizin döndüğünce şeyler söyledik. Kendinize çok iyi bakın. Bol bereketli bu sezon diliyorum size. Hoşçakalın.